Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugünkü videomuz arkadaşlar yeni bir oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu tarayıcı oyunlardan biri. Aptallık testi arkadaşlar. yetmiş beş bölümden oluş-, oluşuyor. Mikrofon bana gelsin. yetmiş beş bölümden oluşuyor arkadaşlar, dediğim gibi. Arkadaşlar bu oyun oyun kuzusunda bulunuyor. Ben oradan oynuyorum. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki arkadaşlar, yetmiş beş bölüm tüm soruları yanıtla. Ardından sonuca bak ve neler aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butonuna tıkla. Bastık arkadaşlar. Hangisi vahşi diye tabii ki de. on birden beş çıkar arkadaşlar. altı yapar. altıdan yedi çıkar. Eksi bir, eksi bir, eksi beş, eksi beşten eksi beş, bir dakika. Eksi beşten dört, eksi bir, eksi beşten dört, eksi bir, eksi birden sekiz, eksi dokuz, eksi dokuza, eksi bir, eksi on, sıfır diyelim arkadaşlar. Ama hangisi daha suludur? Elma değil, muz değil, portakal arkadaşlar. Burada kaç tane balkon? bir, iki, üç, dört, A, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var arkadaşlar. Hangisi farklıdır? Nasıl? Bu arkadaşlar tabii ki. Hangisi daha hızlıdır? Bu. Hangi sayı daha büyüktür? elli altı, altmış altı, altmış beş, elli altı. Rakama tıkla. Tıkladık arkadaşlar. Kırmızı yazana tıkla. Abi. <laughs> Hangi farklı? Hangi farklı? Nasıl yani? Ha, hangisinize var farklı mı? otuzdan on sekiz çıkar. on sekizden otuz. on beş, on beş, on dört, on üç, on iki arkadaşlar. yediye altı ekle. on üç. Bu da on üç olabilir. Aynen on üç bu, on üç, on üç. üçe dokuz, dokuz, on iki. Bu arkadaşlar. Ben bir aptalım. Test sonucu sonucunda sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan cümlenin aynısını buraya yazıp enter tuşuna bas. Aptalım. Yazdım arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Küçük. Köpeğe tıkla. Ben köpeğe. Allah sonradan geldi. Abi sonradan geldi, olsun, bir şey olmaz. En büyük sayı bu, peşi bu, peşi yok, peşi bu, peşi yok. Yok bu da var. Böyle böyle. yetmiş üç, yetmiş bir, altmış dokuz. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane var arkadaşlar. De bir yarışta ikinci ge-, ge-, ikinciyi geçen kaçıncı olur? İkinci geçen kaçıncı olur? İkinci olur. Sonucu bulun. üç yapıyor yani, o zaman bu ya bir ya iki arkadaşlar.
Tamam, buldum buldum. Şimdi bunu bir desek, bu altı olsa, bunu iki desek, iki ile altı dokuz, yedi olabilir. Yok, yedi değil. Bunu iki de, bunu dört de, bunu üç de, üç yok olmaz, bu sıfır mesela. Bu ya iki ya bir. iki diyelim arkadaşlar. bir de bu da üç. Buradan kaç vardı? beş, iki, beş, bir, altı arkadaşlar. altı diyelim. Patlat. Böyle patlatalım. Hangisi? Patlatalım bunu da. otuz Ağustos ile ilgili on üç Kasım ara-, otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün vardır? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Kasım buldum arkadaşlar. Önce üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona iki kez, sonra yeşil butona bas. üç kez mavi, sonra kırmızı. At kaç kez sallanır? bir, iki, üç. bir, iki. Bir daha salla. Abi görmedim vallahi ya. Şifreyi tersten yazan şifreyi düzden yaz. üç, beş, E, S. üç, beş, E, S. Şu E S'yi büyük yazalım. E, S. Evet, en altta renk hangisi? En alttaki renk arkadaşlar. Mavinin üzerinden kırmızı geçmiş. Sarının üzerinden geçiyor. Yeşilin üzerinde yeşil. Evet arkadaşlar, mavi. Eminim yani. Silmeden önce ne yazıyordu? P K. P H. P K yazalım arkadaşlar. P K. Yok. Ha bu E, bu A, bu. Yok, şuradan devam ediyor. B K olabilir. B K. Kaç tane şekil var? Devam şöyle şekil. Arkadaşlar bakın, üçgen var, yuvarlak var, dikdörtgen var, elips var. Üçgen, yuvarlak, dikdörtgen, elips, kare. Elips, kare. beş tane var arkadaşlar, yani benim gözümde beş tane var. Kaç tane kedi var? Kaç tane? Enter tuşuna bas. Allah, görmedim arkadaşlar. dokuz yazalım. Hangi çember daha büyük? Bu. Rakamları aklında tut. Bu, bu, bu Astus. Adam nasıl bu? Secret Force. Secret Secret Fastest Forces.
Olmuyor. Heh. Böyle. Kaç tane üzüm var? üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört tane var. Kırmızı kere, kırmızı kare, iki yuvarlak, yeşil, üçgen sarı. Kırmızı kare, yuvarlak, yeşil, üçgen sarı. Aynı olan şeylerini tıkla. Sakalları, rakamları aklında tut. Kaç tane kare var? bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, beş kere beş, yirmi beş. Önce pembe, sonra siyah yazısına tıkla. Pembe hangisi farklı? Bu da. Çünkü böyle yaptım bu. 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 Hemen butona tıkla tıkladık. Bilye son şekilde nerede olur? Bilye son şekilde nerede olur? Buradan buraya gitmiş, buradan buraya. O zaman burada bir yerde olacak. Buradan buraya. Aynen. X harfi koyarak kazanmayı, kazanmayı garantile. Kırmızı başlayan çizgi kaçta, kaç kaça gidiyor? Bir. Hop burada böyle gidiyor. Buradan böyle. Bire de yok. Kırmızı başlamış. Ha, üç. Az önce o harfiyle o harfi neredeydi? Şurada, bir de şurada. E, daha deminkini atladık. En büyük çembere tıkla bu E. Abi ben onu anlamadım. Kaç tane farklı renk var? Kaç tane farklı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, sekiz mi? sekiz. İyice bak. dört. yedi kez tıkla. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi. iki yüz yirmi iki abi dört. Bunları bir toplayalım. Yok. Nasıl? Bu dört olacak. iki yüz yirmi dört, yirmi iki de ekle, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk altı, iki yüz kırk altıyı buraya ekle, dört yüz seksen, yok dört yüz doksan iki, dört yüz doksan ikiyi de iki ile çarp, dört ile iki, dört yüz doksan iki, iki ile ikiyi çarp, dört, iki ile ikiyi çarp, dört, dört yüz doksan iki, doksan ikiyi çarp, on sekiz, yani sekiz, elde var bir, iki ile dört, sallıyorum arkadaşlar yani. Sonra sekiz, dört de.
beş bin altı yüz seksen dört. Balonları sağdan sola doğru patlat. Sağdan sola doğru. Şifreyi bul. Şifreyi nasıl bulacağız? Bu ne diyor? Şöyle basıyorum ama inşallah kabul eder. Alttaki X'e tıkla. Alttaki X. Aşağıdaki düğmede kaç tane F var? Kaç tane F var? Bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, üç, dört, dört yok. dört var. dört tane var arkadaşlar. Hangi hayvan? Kedi. Kedi. Kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu üstü beş. bir, iki, üç, dört, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş. on beş tane var. Kaç farklı, farklı yüzü bul. Farklı yüz, hepsi üzgün üzgün. Bu. Yapan satar, alan kullanmaz, kullanan görmez. Büyük harflerle cevap yaz. Yapan satar. Alan kullanmaz, kullanan görmez. İpucu ölüm. Ölüm. Yapan satar. Alan kullanmaz, kullanan görmez. Ruh. Ruh diyelim. Buraya cevabı iyi. İyi. Boyut olarak en büyük sayı. kırk dört. dört. on iki. yetmiş bir. Kablo sayıya git. Kablo hangi sayıya gidiyor? Hangi, kablo hangi sayı? Ha bu mu? Bakın şöyle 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 hop. Buradan buraya, buradan buraya, buradan ikiye gidiyor arkadaşlar. Hangi sayı farklı? Şimdi arkadaşlar bunu bunun çarpımı, bunu bunun çarpımı elliden otuz sekiz. Bu da arkadaşlar. Hangi basamakta bir merdivenin önünde bir kedi var? on beş basamaklı bir merdivenin önünde bir kedi var. Kedi her dakika yedi basamak çıkıp üç, üç basamak iniyor. Kaç dakikada on beşinci basamağa çıkar? dört basamak çıkıp üç basamak iniyor. dört çıkar. dört, sekiz, on iki. on iki, dört, sekiz, on iki, on altı eder. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. dört, dokuz. dokuz, dört. Ulaşamaz.
dokuz diyelim, ne olur olmaz. Parçalanmış noktaya şifreyi yaz. Ne yazıyor? Ma, map chat. Tam bakın. Şurası bir başı. Şurası bir başı. Bunu ortaya getir. A mat. Bunu da sonra getir mat. dört bir dakika. dört eminim dört olduğunu. dört M A, bu F mi T mi? F diyelim. Sonunda altı. Bölüm altmış üç. Az önce hangi sayı vardı? seksen altı. Kaç tane üçgen var? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yok, kabul üçgenik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı var. altı kere altı, otuz altı. Hangi sayı kaç saat dokuzu gösteriyor? Hangi hiçbiri göstermiyor. Abi hakikaten var ya, salak yapar. Yeşildi yeşil. altmış dokuz bu kadar, altmış dokuz, altmış dokuz taş. Ama bunların hepsini de bulmak çok zor. Böyle hepsi bir göze vurduğunda altmış dokuz var. Çirkin ördek yavrusunu bu. Bu mu çirkin? Sayılara iyice bak. altı, üç, falan altı, üç, altı kere altı, yedi, on iki, on üç, on beş, on üç var. Parçanın diğerinin yarısı hangisi? Şuradan buraya göster, bu buraya göster, bu oraya göster. Bu. Heceleri doğru düzgün bu. Aptal ben değilim. Aptal ben değilim. Kaç tane çizgi var? bir, iki, üç, dört, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki. Oyunu bitirmek için son sonra tıklayalım. Evet arkadaşlar, bitti. Aptallık testleri bitirdik. Evet, sonucu görmek için tıklayalım. Bakmıyorum arkadaşlar.
Doğru. yetmiş beşte otuz dört yaptık. Yani otuz, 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 otuz beş, otuz beş daha yetmiş ediyor. Yani yarısı bile değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Daha böyle tarayıcı oyunlar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın tabii ki de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.